Sayın Başkanımız, genç başkanımız Mahmut Özyavuz'a çok teşekkürlerimizi sunarız. Gördüğünüz gibi daha önce herhangi böyle bir hizmet görmedik. Ama şu an çok güzel hizmetler ilerliyor. Allah her şey için Allah razı olsun başkanımızdan.
Siz de görüyorsunuz nasıl bize güzel bir şeyler şehir yaptı bize. Allah razı olsun ondan. Teşekkür ettim ondan.
Çok iyidir, Eski başkanlardan daha çalışkan.
çok iyidir.
Vallahi önceden yollarımız bozuktu, yoktu yani yolumuz yoktu. MHP bu ittifakından geldiğinden beri yollarımız düzeldi yani. Allah razı olsun yani genç başkandan yollarımızı yaptı.
Eskiden çamurdur, bir yere çıkamıyoruz. Nasıl cizmeye giyiyoruz, çıkıyoruz. Şimdi terlikle geziyoruz.
Mahmut Özyavuz'a yani teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bütün yollarımızı yaptı. Bütün ihtiyaçlarımızı giderdi.
Genç başkan güçlü Harran.